Kremlin sözcüsünün yaptığı bir açıklama. O açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'e bir mektup yazdığı ve o mektupta üzüntülerini dile getirdiği yönünde. Aynı zamanda Erdoğan'ın o mektupta Türkiye'nin Rusya ile birlikte bölgedeki krizleri çözmek ve terörizme karşı savaşmak için birlikte hareket etmeye hazır olduğunu söylediğini ifadesi var. Kremlin mektupta üzgünüm ifadesini kullandı diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan için. Şöyle bir hatırlatmak gerekirse aradaki ilişkiler Rus savaş uçağının Türk hava sahasına, Suriye'de uçan Rus savaş uçağının Türk hava sahasını ihlal etmesi, buna karşılık Türk savaş uçaklarının da o Rus jetini düşürmesinin ardından bozulmuştu. Karşılıklı iki ülke büyükelçilerini çekmişlerdi. Tabii Rusya'nın sert bir tepkisi olmuştu. Hem özür hem tazminat talebi var. Bunun yanında o uçak düşürülmesinin sorumlularının da, daha doğrusu pilotun öldürülmesine karışan sorumluların da yargı önüne çıkarılmasını ve de hesap sorulmasını istiyordu Rusya. Ama son zamanlarda karşılıklı gelen ılımlı mesajlar vardı. O ılımlı mesajlar acaba iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleşmesi için bir fırsat olabilir miydi? Bu anlamda belki de en önemli adım olarak görülebilir. Rusya'nın ulusal gününde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rus mevkidaşı Putin'e, Başbakan Binali Yıldırım ise Rus mevkidaşı Medvedev'e birer mektup yazdı. Bu aslında normal şartlarda evet iki ülke arasında yollanan iyi dilekleri, işte ulusal günü kutlayan iyi dilekleri barındıran mesajlar vardı. Ama o mesajın sonuna iki ülke arasındaki ilişkilerin de en kısa zamanda düzelmesi umuduyla, dileğiyle notu düşürülmüştü. Onun ardından Rusya Soçi'de yapılacak bir uluslararası toplantıya Türk Dışişleri Bakanı'nı davet etti. Karşılıklı bu tür adımlar vardı ve son olarak Kremlin'den yapılan bir açıklama. Kremlin sözcüsü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'e bir mektup yazdığını söylüyor ve o mektupta üzgünüm ifadesini kullandığını ifade ediyor Kremlin sözcüsü.